Dünyanın sonunun geldiği anlaşılıyor.
Evet.
Çok yaşlı dünya. Binlerce sene hizmet vermiş ya. Artık iki büklüm olmuş. Piri fani artık dünya.
Evet.
Dede olmuş yani.
Evet.
Her yer çölleşti bilmem ne falan, artık belini kaldıramıyor.
Doğru.
İklim bozuldu, her şey bozuldu. Yani bir yıkılıp yeniden düz yapılanması gerektiği anlaşılıyor.
Evet, inşallah.
Yani tamamen yıkılıp tazesinin olması gerektiği anlaşılıyor.
Evet. İnşallah.
Bu sefer imtihan olmayacağı için negatif ortadan kalkıyor. Sadece pozitif. Yani gece gündüz, mesela gece kalkıyor, gündüz kalıyor.
İnşallah.
Negatif kalkıyor, pozitif kalıyor. Kötü gidiyor, iyi kalıyor. Her şeyin olumlu olanı kalıyor.
İnşallah.
Çünkü olumsuzu da Allah yarattığı için. Ama bak olumsuzu çift olarak büyük bir özenle yaratmış Allah. Allah'ın özene ihtiyacı yok, tamam. Her şeyin çifti var ya. Karşıtı var.
Evet.
İyi insan varsa kötü insan var. Doğru varsa yalan var.
Evet.
Mesela cennette sadece doğru var. Yalan yok. Mesela sevgi var. Kin var. Kini diyor kaldırıyoruz diyor Allah ayette.
Evet.
Evet.
Kini kalbinde tutacak gücü olmuyor. Yani beden gücünde kin muhafaza edilemiyor.
İnşallah.
Yani yapamaz.
Evet.
Mesela insanların eşleri oluyor. Sadece sevdiğinden zevk alıyor. Sadece ona tutkun. Halbuki öbürleri de insan.
Evet.
Onların kalbine Allah haram kılmış onlara sevgi. Yani tutkuyu. Seviyor da tutkuyu. Sadece helaline tutku duyabiliyor.
Maşallah. Evet.
Yani yok. Öyle bir gücü yok. Kalpler Allah'ın elinde.
Evet.
Yani onun bir tezahürü.
Evet. Evet.
Cennette mesela sadece güven var. Dünyada güven kaldırılmıştır. Her an herkese her şey olabilir.
Evet.
Sokağa çıkıyor, araba çarpar diye korkuyor. Ya bir psikopat çıkar, bir şey olur diye çekiniyor. Değil mi? Mesela hiç ummadığın yerden bela çıkabiliyor. Onun için bayağı titiz, dikkatli davranıyor herkes.
Evet.
Evinde de kapı kilitleniyor. Alarm sistemleri kuruluyor falan. Çünkü güven yok. Ama cennette güven var.
Zaten girenlere önce bir selam deniyor. Esenlikle girin diyorlar bak. En önemli konunun üstünde duruyor.
Evet.
Silm. Burada barış var. Kavga yok. Güvenlik var.
İnşallah.
Esenlik var diyor. Esenlikle girin. Yani ilk orada sunulan nimet güvenlik.
Evet inşallah.
Burada güvenlik içindesiniz diyor.
Evet.
Esenlik. Yani korku yok. Hüzün yok. Rahat edin. Cennette de iman vardır. İman sürekli sonsuza kadar var müminde. Mesela esenlik içindesiniz ve imanı varsa inanır.
Evet.